Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni enteresan, güzel, değişik, kolalı, çekirdekli bir <laughs> videodan hepinize merhaba. Arkadaşlar, Sülo'nun yanına geldim. Şöyle Sülo'nun bir tane antrenman verdiği güzel bir kuşu var. Abi şuna bir baksana dedi. Bir eksiği bir gediği var mı hayvanın? Öyle bir gel bakmaya geldik yani o kuşa. Sülo okuldan fırsat kaldığı zaman hafta sonları kuşu kovalıyor işte arkadaşlar. Hafta sonu olduğu kadar. Şu anda hafta sonu geldim Sülo'nun yanına. Şu erkeğin adına Koca Yusuf koyayım ya. Türkiye'de çok meşhur bir erkek var Koca Yusuf diye. Aynı onun gibi maşallah. Şabap çok güzel. Az önce Fadıl'ın kümesteydik arkadaşlar. Çatı kümesine çıktık. Fadıl'ın videosunu da izlemeyi unutmayın. Aşağıya like ve yorumlarınızı bekliyorum.
Gel.
Arap kuşu bir başka ya. Ama şebap da ayrı bir güzel baksana.
Şey bak.
Şebap fena. Şura bu benim ilk bana gelen şebap mı bu?
Aynen.
Değil mi?
Senden önce yine gezdi canım, bu biraz dayımın öbür dayımdaydı. Bu da ara geldi. Buraya gitti. Ondan sonra senin oraya geldi. Tekrar bizim oraya Miski'ye geldi.
Evet. Bu çok güzel bir şebap arkadaşlar. Bunu geçen sene çatı kümes çatıdayken bu kuş yukarıdaydı. Buna bakıyordum. Bu kuşa bir tane bunun ayarında, bunun ayarında bir tane dişi ayarlayacağım arkadaşlar. Sülo'ya bir tane dişi buraya getirelim. Bununla eşlesin. Ama bu ayarda olacak yani. Kuş çok iyi.
Gel.
Şunun yürüyüşe bir baksana ya Fadıl, değil mi? <laughs> Paytak paytak nasıl yürüyor kuş?
Kaç yaşında abi bu?
Bayağı yaşlı lan. Vardı bir 7-8 var.
2013 markası var herhalde onun ayağında ya.
2014 yazıyor.
2013 markası mı ne vardı ya? Söyledim.
2014 herhalde. Aynen 14.
Aynen. 6 yaşına girmiş kuş.
Şebap Güvercin Federasyonu. Var, serisi de var da. 07 bir şey yazıyordu. 390.
Kaç kuyruğu var onun?
At hayvanı gelsin.
Hangisi o?
Külün. Kaç kuyruk vardı?
Şu mu?
He?
Bilmiyorum oğlum, senin gönderdiğin işte o senin.
18 dedim o.
Ya döküldü işte, ne bileyim.
Havadaki kuşumuz uçmaya devam ediyor arkadaşlar. Biz de kola çekirdek. Oyun kuşunun en zevkli yanı bu işte. Kola, çekirdek falan oldu mu? Bir de sohbet ortamı varsa tadından yenmiyor. Ama arsada gidiyorsun tek başına. Uçuruyorsun, gören yok, eden yok, sohbet edecek adam yok. Bir şey olmadığı zaman tek başına bu işin tadı çıkmıyor böyle. Arkadaş ortamında muhabbetle iyi oluyor. Benim favorim şebap. Oyun kuşu olarak da Araplar. Araplar bizim arsada uçurduğumuz ayna kuyruk Arap var. Dişi biliyorsunuz. Onun bunlar öz kardeşleri, soyu yani arkadaşlar. Bize Arap Sülo'dan geldi. Dayıları besliyor bu soyları. Karaman'dan geldi bu Konya Arapları. Konya Karaman işte.
Evet.
Performansını ben bizdekinin çok beğeniyorum. İp gibi çıkıyor dümdüz. Bazen 2 atıyor, bazen 5 atıyor, bazen 4 atıyor. Performansı çok iyi. Kardeşleri bizimkinden de iyiymiş arkadaşlar.
Biri bu.
Bizimki... Aa.
Biri bu kardeşlerinin. Uçanlar hariç. Bunlar benim, bu da benim.
Lan! Aslanım benim be. Lan seferi kaçırdım lan. Ve bu kadar iyi gelip gireceğini düşünmüyordum. Sülo da emek veriyor. Vallahi Sülo bu işi yapıyor ya. Fadıl'ın da kümesi çok temiz arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Fadıl da hevesle hem kostüm hem oyun kuşu besliyor. Koronadan en iyi korunmanın yolları. Sülo buradan <laughs> çıkmayacaksın.
Yok ya, bir haftadır rüzgarlıydı. Kendin de biliyorsun, kuş uçuramadık.
Evet. İyiydim aslanım benim. Ben öyle bir yerde oturmuşum ki şu kolayı şuradan alın da ben şuraya oturayım. Seferini göremiyorum kuşun. Hatta şu taşı da Sülo, şu taşı da üstüne atsana. Şu taş var ya oturdum, onu da onun üstüne at da. Sülo'nun kümesleri de böyle. Vallahi gençler yani ilk geldiğime göre çok iyiler arkadaşlar ya. Özellikle Fadıl filan kümesi bayağı şey yapmış, ileriye taşımış, güzel bal kafalar eklemiş, güzel kuşlar eklemiş. Oyun kuşunda da ilk geldiğimizde kuşu durmadan havaya atıyordu severe gelsin diye. <laughs> <laughs> Artık kuşu normal sefer yapmaya başlamış.
Konuşuyordu, fısıldıyordu.
Biz daha da ileriye taşımaları için teşvik ediyorum sürekli arkadaşlar serinin gençlerini. Şimdi ay sonu bir yarışma düzenledim. Bir ay süre vermiştim gençlere. Hazır olanlar olmayanlar hepsini uçurtacağız. Ödül olarak da ödülü kararlaştırmamıştım. Kararlaştırdım. Gökhan abinin Canosu'nun soyuyla benim Sivas'ı vurmuştum ya. Çatıda iki tane yavru var arkadaşlar. Onları da ödül olarak getireceğim. Kuşu en iyi oynayan, en iyi sefer yapan kuşu kazanacak. Yavruları hediye edeceğiz. Bir sonraki yarışmaya da farklı bir ödül koyacağız ki kaybeden arkadaşlar üzülmesin. Kendini bir sonraki yarışmaya daha iyi hazırlasın diye arkadaşlar.
Aynen.
Böyle serimizin gençlerine teşvikte bulunuyorum. Daha önce çok yarışma düzenledim. Fadıl bizden kuş kazanmıştın değil mi sen?
Kazandım.
Kazandı. Fadıl kazandı.
Kamil.
Kamil'e kazandırdım.
Mehmet.
Kamil'e Resasi kazandırdım. Oyun kuşu kazandırdık.
Oo.
Mehmet kazandı.
Öldür esası.
<laughs> Öldürük Resasi'ydi. <laughs> Mehmet'e de geçmiş olsun diyorum. Kümesini patlatmışlar galiba çocuğun, yazık.
Aynen.
Aynen.
Geçen de Fadıl'ın kümesi biri. Ezan okunuyor, sövmeyeceğim onun bunun çocuğu diyorum arkadaşlar. Çok değerli kuş almıştı para biriktirip. Onları çaldılar. Onları ayıklamışlar yani aradan. Diğerlerini almamışlar. Kuş hırsızlığı takipçilerimizin içinde yoktur da. Yani yoktur takipçilerimizin içinde de. Gene de böyle şeytana uyup da yapanlar varsa yapmayın arkadaşlar. Yani bak burada şimdi Sülo emek veriyor. Burada geliyor. Vakit geçiriyor. Bunlarla ilgileniyor. Onun bunun çocuğu gelsin buradan kuşları çalsın. Adam sabah bir geliyor kuşu yok. Şimdi şu şababın Süleyman'daki değerini bilemezsiniz.
Aynen öyle.
Kuşun belki hani maddi değeri 200-300 lira olabilir ama onun bir manevi değeri var arkadaşlar. O kuş yıllardır
Kaç yıldır bizde? 6 yaşında işte, 6 yıldır.
satılmadı. Burada satılmadı derken satmadı yani.
Yok. İki defa satıldı, hemen gittim geri aldık yani.
Yani.
Hemen yani ya bir yavru çekmişlerdir ya çekmemişlerdir, geri aldım hemen.
Şunda güzelliğe baksana arkadaşlar. Arapları var burada, gene sahip çıkıyor soylara. Araplarını üretiyor. Yani bu tarz olaylara karşıyız. Güvercin hırsızlığı iyi bir şey değil arkadaşlar. Emek hırsızlığı. Yani her şeyden önemlisi emek hırsızlığı iyi bir şey değil. Karşı kümesi boşalttın mı Sülo?
Göklerin kanı var işte orada.
Ha, orada da kuş var değil mi?
Var var. Çakmaklılarla gökler var orada.
Diğer kümeste de çakmaklıyla gökler varmış. Sülo da burada kendi halinde besliyor arkadaşlar. Gayet yeri güzel.
Oo, ne var? Sen nereden geldi abiyle? Şu buluttan geldi. Kuş yok mu sabahtan beri? Oyun yaptıktan sonra kaybolma özellikleri var. Çok seviyorum. En sevdiğim özelliklerinden biri.
İşte kaybolup kaybolup ileriden geliyor ya.
Bak bak bak, bak nereden geldi?
Burada güzel bir hobi icra ediyor. Bir de sessiz sakin. Ne kadar güzel yeri var değil mi Fadıl?
Aynen abi.
Sessiz sakin. Şurada çok ağaç vardı. Sülo'ya engel oluyordu. Onlar da şey yapınca kesilince iyi oldu.
Çağla da var.
Sülo, Fadıl'a sordum da senin buradaki favorin hangisi ya? Abi şu kuş olmazsa olmaz. Ben bu kuştan vazgeçmem dediğin kuş.
Uçanın dişisi var içeride.
<laughs> Uçanın dişisi var içeride. Sülo oyun kuşu meraklısı arkadaşlar. Uçanın dişisi var içeride dedi. Çıkartmamış bile.
Yumurtaya yatıyor. Ellemem ben onu.
İçeride kuş yumurtaya yatıyormuş. Benim de Sülo'nun kümesinde vazgeçemediğim kuşlardan biri bu şebap arkadaşlar. Çok güzel. Ben Sülo'ya buna bir tane dişi ayarlayacağım. Geçen bir tane verecektim. Çift tepe karakanat çakmaklılardan bir tane dişi hediye edeyim dedim. Sülo'yla buradan çıktık, eve gittik.
<laughs> Bütün kuşlar duruyor, o yok.
Kuş bütün kuşlar duruyor, o yok. Aynen arkadaşlar. Kuşu kaçırdık. Bir tane Miro, iki tane Arap, bir de o kaçmıştı. Onu da bizim Adanacı İbrahim abi var ya, Adana videoları falan çekiyor. O indirmiş kuşu arkadaşlar. Bana mesaj attı gel al diye. Ertesi gün gidip alayım dedim. Sonra sabahla mesaj geldi. Ertesi günün sabahı kuş ölmüş arkadaşlar. Ölü resmini attı kuşun. Onu Sülo'ya veremedik. Ama güzel bir şey ayarlayacağım Sülo'ya, şabap. Bunun gibi olması lazım. Yani şey istemiyorum.
Vasıflı olması lazım.
Bunun gibi eli ayağı dolu olacak kuş. Çok güzel.
Çağla bayağı büyümüş.
Gök de iyi kötü uçuyor baksana valla. Az önce iyi sefer yaptı.
Hadi oğlum gidiver.
Okul nasıl gidiyor Sülo?
Okul sıkı gidiyor ya, çok sıkı okul. Daha işte koronadan tatile çıktık ya.
Evet.
Evde ders.
Aa, koronadan tatil değil mi?
Evde ders.
Şu an gençlerin hepsi kuş uçuruyor o zaman.
Uçuramaz. Görmedin mi? Daha yeni açıldı hava. Bir haftadır ne biçim şey.
Evet yani ha rüzgar fenaydı, doğru söylüyorsun. Ben de yeni yeni uçurmaya başladım. Yani uçurabilirler artık. Daha bir imkanları var yarışmaya hazırlamak için.
Aynen. Bir haftaya hazırlanacak çok güzel.
Bir haftada normalde kuş sökülmez de biz yarışma tarihini zaten bir buçuk ay önceden falan verdik arkadaşlar. Daha önce video çekmiştik. Şu tarihte yarışmayı düzenleyeceğiz diye. Yoksa bir haftada ben kendim hazırlayamıyorum ki. Gençler hazırlayamaz.
Ya çökük kuşu vardır, nefeslendirir.
Aynen. Bir ay, 1,5 ay önceden neredeyse söyledik. O konuda yarışma ile ilgili gençlerin bilgisi var. Mesela Fadıl dört gözle bekliyor. Abim gelse de kuşlarımı bir kazansam diye. Yarışmanın şartları 5 sefer yapsın dedim ben arkadaşlar.
Geldi. Gelmedi.
5 sefer yapsın dedim. Fadıl da dedi ki abi şartları duruma göre istersen arttıralım dedi. Bir bakacağız.
Fadıl iddialı konuşuyor.
Fadıl iddialı ya. Oğlum o nasıl bir konu? Lan oğlum hiç sefer görünmüyor ağaçtan ya. Allah kahretsin. Şuraya oturuyorum. Şuradan gelir diye oturdum.
Meclise geçmeye başladı, tırmalıyor.
Gelsin gelsin. Aferin. Aferin. Güzel.
Alo.
Sülo. Boş inmemesi önemli. Bak hayvan gayet güzel.
Ya bu işte alçağa iniyor. Tek sorunu o olabilir. Yani yerden gelen kuş boş inebilir. Bir de Allah'a şükür şu ana kadar bir şeyimiz olmadı. İnşallah da inmez.
Yeter ya böyle. En azından yani uçurduğum bir şey var. Bak geldi hayvan seferini yaptı. Bak kamera bir türlü ağaç. Yanlış yere oturdum arkadaşlar.
Çağla ağacının.
Seferi göremediniz, kusura bakmayın. Artık bir sonraki şeylere.
Dişisini bayağıdır uçurmuyorum ya. Bir dişiyi bir uçurabilseydim. O da iyi.
Dişi yumurtlayalı kaç gün oldu?
Bir hafta anca olmuştur. Olmamış.
Allah olsa daha geçmemiştir. 10 gün falan olsaydı yumurta üstünde bir kaldırdık da şu anda daha tam
Aynen. Zaten korktum, geçen de erkeğe tekrar uçurduydum.
kaldı.
Erkeğe daha ikinci uçuruşum benim ben. Geçen de şeyden uçuramadıydım. Yani rüzgardan.
Rüzgar fırtına. Ufak ufak şey yapıyor. Kim arıyor Fatih? Kim arıyor? Kim arıyor? Babam mı arıyor?
Kim aradı?
Ne diyor?
Ne zaman geleceksin diyor. Sipariş var diyor.
Boğazkent'e mi diyor?
Yok. Boğazkent'e ayrı. Birlikte. Ayrı ettik.
Evet arkadaşlar. Videomuz böyleydi işte. Aşağıya yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Sülo'nun orada gene güzel sohbet.
Çampürünü topluyorum, kurutuyorum.
Evet, altlarına söylüyorum da.
Yuvalara bir bir.
Yuva sarıyorlar. Çok güzel oluyor.
Yani çam en iyisi çam ya. Eskilerden zaten bu doğal yaşayan bir hayvan çampürü çekecek. Kumrular da aynı. Her gün ben çampürü veriyorum ya.
Aynen öyle. Çampiri güzel oluyor. Arkadaşlar nasıl Sülo'nun kuşları? Güzel değil mi? Sağlıklı, sıhhatli. Ben çok beğeniyorum Sülo'nun kuşlarını. Emeğine sağlık.
Arabın bir dedesi.
Hay maşallah, hay maşallah.
Bunu da uçuruyorum yeni yeni işte. Nefeslendireyim diye.
Güzel güzel Sülo, emeğine sağlık gerçekten. Ya oğlum gözüm gidiyor gidiyor şababa gidiyor. Gidiyor gidiyor şababa gidiyor. Şu kuşa bir tane dişi alacağım. Vereceğim Sülo'ya, üretsin şu kuşa arkadaşlar. Şabap yakışır mı?
Platin dişin var mı? Ona vur bunu.
Yo yo, bunun aynısı çıkması lazım. Kırık olmasın, anladın mı? Bu safkan ya.
Ha, kırık çıkartır mı da?
Kırık çıkar. Bunu bir kasasını bozar bir kere. Platinler küçük ya.
Videoya vursak mı bir?
<laughs> Ya şey yapar.
Götür git videoya bir vur bakalım ne çıkacak.
Miro da bunu pasını komple koyultur.
Bozar.
Bunun tatlılığı nerede biliyor musun? O göğsünün hafif o sarı tonajı var ya.
Hı hı.
Ben bunu Miro'ya bir korum. Miro buna bir pas kor. O şeyi gider bunun.
Her şeye giderdi.
Albenisi gider. Bunun aynısından dişi bulacaksın Sülo. Bu ayarda olacak. El ayak dolu.
Aynısından var ya minyon tipli. Bir de o tam oyun kuşu.
Bu da oynuyor canım. Oynamıyor diye bir şey yok. Altından yavru çektim.
Ya benim Sülo benim.
Çocuğa verdim, oynattırmış.
Ben İstanbul'dan birine sattım. Bir şababım vardı. Aynı böyle bu ayarda dev gibi. Millet ha.
Erkek mi diyorsun? Kanadı kırık erkek mi?
Yo yo, kanadı kırık değil, onun kardeşini.
Ha.
Onlar iki taneydi ya. Ha, bak kanadı kırık lan be. Onu da sattık lan. Damızlık diye birine verdiydim kanadı kırığı da. Bak o da iyi hatırlattın Sülo. Hafızamdan o kuş silinmiş biliyor musun? Kanadı kırık bir şebabım oldu.
Kaç yıllık doğmuş da iyi eskiydi. O da güzeldi ya.
Oo, aynen o kuş gerçekten fenaydı. Onun kardeşini verdiydim. Eski günlerim aklıma geldi ya. Önceden böyle renkli değişik kuşlar besliyordum arkadaşlar. Miro'ya merak salmadan önce.
Çift vardı, çok güzel.
Aa, sarı kafa çift tepeler filan. Şimdi kara kanatlar var işte. Sülo yeni eşe attım. Onlar büyürlerse onlardan da bir çift yavru buraya kara kanattan aktarayım. Elinde sen seviyorsun öyle kuşları.
Ben sarı seviyorum biraz daha. Ya kapalı olmayacak, açık olacak da.
Sarı ayarlarız ya. Platin ayarlarız.
Olabilir.
Aa, bundan ulan o kuşun rengi, tonajı şeyi çok güzel değil mi ya?
O yüzden arayın.
Bu adam miskinin değil mi? Güllünün.
Gülün içinde siyah hala da var.
Baksana. Şu şey çok güzel Sülo. O güllü dişi mi?
Hı hı. Prenses dişi.
Ona aslında şeye vursan güzel gider.
Ne şey babam? Yumurtladılar ya. Onlar bir de teyze yiyen biliyor musun? Tepe çıkar yani kendi.
Sürsene onları buraya ufak ufak. Bir şey yapayım. Şöyle yerden bir çekeyim. Koca Yusuf. Senin adın Koca Yusuf olsun lan. Türkiye'nin çok meşhur şabaplarından biri Koca Yusuf. Abi hayvan yani o kadar temiz, o kadar güzel ki böyle bunu canlı görmeniz lazım arkadaşlar ya. Böyle kanadının böyle tane diziliş yapısı, bu kafasının gümüşlüğü, böyle minyon tipli olması. Bu yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar, böyle elinde olsa satılmayacak kuşlardan ya. Çok güzel bir kuş. Erkeği de iyiymiş ya. Ateş ediyorlar valla. Ama dişi çok tatlı duruyor. Dişi çok hoşuma gitti.
Dişi tatlı duruyor ya, dişisi.
Koca Yusuf'a bak ya. Bak bak heybetli.
Oyun bunlar da oyun. Birebir oynatıyoruz işte.
Evet.
Hatta bir kanı Arapların işte o.
Evet evet, bizim Arap'ın bir kardeşi bunlardandı zaten değil mi?
Bunların bir kanı. Bunlardandı. Ha. Dedesi zaten bunların külümsü. Yani külümsü dediğim açık gök diyorlar.
Hmm,
Zaten yavruyu da öyle vermiş Arap'ın birini. Siz yanlış şey bilmediğinizde soyu.
evet.
Yani o da aynı ona benziyor. O da Diamond Kümes'te külümsü bir erkek var.
Aynen onun şeyinden.
Aynı ona benziyor.
Favorim Koca Yusuf. Arkadaşlar Sülo'nun kuşlarından favorinizi siz de aşağıya yorumlara belirtebilirsiniz. Favori Koca Yusuf. Bu da Sülo'nun favorisi herhalde.
Aynen bunlar bir şey.
Şey yapmayalım da yumurta soğumasın. Erkek yatmazsa şimdi. Kaldırma şimdi, bir yarım saat uçmaya başlar. Erkek de yatmazsa soğur. Abi çok güzel maşallah maşallah. Nazar diyeceğiz ya.
Paça paça yapımı.
Maşallah demeyi unutmayın.
Zaten arabanın birini öldürürsün sen ya, maşallah demeye deme.
<laughs>
Ayna kuyruklarım vardı ya. Onun dişisi de öldü de. Aynı kan ayna kuyruk dişi vardı bir tane bir yerde. Gömüde. Direkt o geldi yerine.
Ya, yani
Yani sırf ayna kuyruğa dönecek onlar da.
senin Araplar çok iyiydi oradaki.
İşte dişisi ölmüş.
Allah Allah. Maşallah gitmiş.
Kim maşallah demedi bir soru. <laughs>
<laughs> Tövbe.
Onun yerine aynı şekil.
Aynısı geldi diyorsun.
Yani Emi de yani şeyi basık güllü tam ayna kuyruklardan geldi.
Araplar güzel. Aslında Arap sevmiyorum da ondan besleyebilirim ya. Arap, evet, ondan Arap besleyebiliriz.
Çekelim bir çift yumurta.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sülo'nun diğer kümesindeki Arapları hatırlıyorsunuz mu? Zil, kapkara, aynalı.
Değil. Onları bu sene yarışma olsaydı götüresim vardı erkeği en azından.
Aa, onlar gerçekten muazzam. Bir çift Arap üretelim değil mi kümeste? Gezinsin ortalıkta şöyle zil. Bak normal Arap böyle çok hoşuma gitmiyor normal. Çünkü şeyi yok.
Matımsılık.
Mat böyle albeni yaratmıyor da Sülo'nun diğer Arapları gerçekten böyle yani çay koy bir demlik iç.
O Ankaralı abininkiler de biraz zilliği var. Onlar da güzeldi bak.
Aa evet evet. Ufuk abininkiler.
Zaten şeyi vurmasaydık %50 ondan isteyebilirdik yani, alırdık parası neyse.
Evet, Ufuk abininkiler de güzel.
Da bulunca bir şey olmadı.
Ha, sen vardır onun sağda solda soyu.
Diamond orada var zaten kendini.
Evet. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Sülo ile birlikteydik. Fadıl'la birlikteydik. Fadıl ne zaman yarış yapsam da kuşu kazansam diye düşünüyor ya.
Hayır, bana protesto ediyor valla.
<laughs> Yeni bir videoda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kuşlarınıza iyi bakın. Yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Sülo'ya bir tane dişi şabap ayarlayacağım. Elinizde dişi şabap varsa siz de ulaşabilirsiniz. Bir bakayım. Hoşuma giderse alabiliriz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.